Bir de düzgün ataydı. Abo ikisini kaçırdı ya lan. Amanın. Çaylak bile derler buna. Nasıl bir takip hocam? Nasıl bir takip? Bunu notlara düşelim ya. 10 numara takip çaylaktan. Irving with the ball. Mitchell outside. Five on the clock. But they recover it. Go bear with the block. And they get it back. And on the way from Irving for three Oh my God. Oh my God. And you gotta admire Irving in these situations. <laughs> Bobby Portis o da girmedi. Delon Wright muazzam asist, muazzam bir smaç. Jaden McDaniels geleceğin yıldızlarından gösteriliyor kendileri. Harika. So the Bulls five right now. Young and Carter are the big men in time Trey Burke is out there with Wright, and it's McDaniel's at the three, the small forward. Here's Siaka. and Wright pulls it down. And with the success they've had rebounding the basketball, they're right where you'd expect them to be. Oh man, <laughs> <laughs> <beni> <laughs> Allah'tan beceriksiz hale geldiler iyice. Adam 360'ı yapıştırdı yalnız ya. Yok. Barış gördün mü abi? Kardeşim smash da sana gelsin. <laughs> Abi Baba çayla adam böyle yapıştırır <laughs> mısın? çok kolay yedik. <laughs> Yalnız oklağıma var ya hepsinden dirençli çıktı ha ben size söyleyeyim. Güzel oynuyorlar. Of, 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 of. Lavin yine orada bir şeyler yaptı. Noel engelleyemedi. <laughs> Artık ağırlığı koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Son 4 dakika çünkü. Aman aman aman. Ne yaptı bu gene ya? Ne yaptı bu gene ya? Oo. <gülüyor> <gülüyor> Neler yaptı yine ya. Abi işte bu. Of. Of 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 beyler. Aman Allah'ım aman Allah'ım. Ne yaptı Lavin ya? İlginç bir <gülüyor> durum. <gülüyor> Bizim çok <laughs> e, aşina olduğumuz bir şey değil <laughs> doğru diyorum. O zaman böyle bir şey de yapalım abi. O zaman böyle bir şey de yapalım baba. Harold Wilson'ların takımı aynen. <laughs> Lavin daha la, kaç tane atsın Baba. Al. Ah, Jared Allen. Bu da sana hediyemiz olsun kardeş. Ah. Bile. Aynen. Du Durante cevabı bulamazsak sıkıntı. Şöyle bir cevap verelim de sonrasına bakarız. Deandre Jordan'ı potanın içine sokup ters çevirdik. Lavin 17 sayılı oynuyor. Estiriyor da estiriyor hocam. Estiriyor da estiriyor ya. Aynen ezdi. Hayır. Of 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 psikopat ya. There's Şu sayının tatlılığa bakın, şu sayının tatlılığa bakın be. Of. Oh. Zor sayı ama Lavin. Zor sayı Lavin olunca kolay gibi geliyor. Maçtan kopmuyor iki tarafta ve Lavin topu çaldı. Oraya değil Allah'ım Allah'ım Yaktın bizi oh, oh, oh. İnşallah şurayı bir geçelim ondan sonra onda konuşuruz Lavin 23 sayı Furkin'in de 11 sayısı güzel destek oldu ama Aman Allah'ım. Maçı bize getirecek smaç geldi. Of! Of! Oralar karardı. Yürek koyuyorlar yürek. Şu bloklara bakın be. İki de iyi savunuyor ben size söyleyeyim var ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu.